Nasılsınız, iyi misiniz?
Konya'da 2025-2026 eğitim ve öğretim yılı Türkiye genelinde olduğu gibi çalan ilk ders ziliyle başladı. Karatay'da 7 yıldır sürdürülen ve artık gelenek haline gelen çanta kırtasiye desteği bu yılda devam etti.
Senin adın ne? Ahmet Hamza.
İlkokul 1. sınıfa başlayan 9000 öğrenci için okul çantası ve kırtasiye seti hazırlandı. Çantalar ve kırtasiye malzemeleri öğrencilerin sıralarındaki yerini aldı. Hazırlanan setlerde okul çantası, kalem seti, kalemlik, silgi, kalem tıraş, beslenme çantası, kuru ve pastel boya setleri, güzel yazı defteri, boyama kitabıyla sayı çubukları ve fasulyeler yer aldı. Öğrenciler için özel olarak hazırlanan bu hediyeler ilk ders gününün coşkusunu daha da arttırdı.
Malzemelerimizi her yıl olduğu gibi bu yılda 9000 öğrencimize çantalarımızı hediye ettik.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca ile Karatay İlçe Milli Eğitim Müdürü Turan Kayacılar da yeni dönemin ilk gününde Aynur Kasabalı İlkokulu'nda öğrencilerle bir araya gelerek heyecanlarına ortak oldu.
Sınıflarımızı ziyaret ettik. Okula ilk gün gelen, yeni başlayan öğrencilerimizi, birinci sınıflarımızı ziyaret ettik. Onlar geçen hafta başlamışlardı. Heyecanları biraz yatışmış. Onlarla sohbet ettik. Tabii her yıl olduğu gibi bu yılda tüm birinci sınıfa başlayan öğrencilerimize çanta ve kırtasiye desteğimizi devam ettiriyoruz. 9000 öğrencimizin çanta ve kırtasiye malzemelerini okulun ilk gününde masalarına bırakmış olduk.
Ziyaret sırasında dışarıda bekleyen velilerle de sohbet eden Başkan Kılca, tüm öğrencilere, velilere ve öğretmenlere yeni eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını temenni etti.
Ben yeni eğitim öğretim yılının tüm öğrencilerimize, velilerimize, öğretmenlerimize ve eğitim camiamıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Karatay İlçe Milli Eğitim Müdürü Turan Kayacılar ise 2025-2026 eğitim öğretim döneminde tüm öğrencilere başarılar diledi.
İlk gününde öğrencilerimizin heyecanını, öğretmenlerimizin heyecanını, mutluluğunu paylaşma imkanımız oldu. Ben bu vesileyle belediyemize eğitime verdikleri destek için teşekkür ediyorum.